Merhaba dostlar, ben Özlem Recep. ASTRO COIN programına hoş geldiniz. Bugün 27 Eylül 3 Ekim 2021 arası gökyüzünün coinlere ve tek tek burçlara olan özel etkilerini sizlere anlatacağım. Hazır mısınız? Hadi bakalım başlayalım gökyüzünü değerlendirmeye. Pazartesi günü 27 Eylül Ay İkizler Burcu'nda haftaya başlıyoruz. Ay, Jüpiter ve Merkür'ün Grand Trine açısıyla birlikte yükseliş trendi bekleyebilir. Ancak gece geç saatlerde İkizler Burcu'ndaki Ay'ın Neptün'le olan açısı, Merkür'ün S pozisyonda olması düşüş eğilimine geçecek bir ivmeyi bize sunabilir. Ayın İkizler seyri dışarıdan alınabilecek haberlerin bu duruma sebep olmasını sağlıyor olabilir. 28 Eylül Salı günüyle birlikte devam ediyoruz. Ay akşamüstü İkizler Burcu'ndaki seyrinden Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor olacak. Akşamüstünden 29 Eylül Çarşamba günü sabah saatlerine kadar dikkatli olmak yerinde olacaktır. 30 Eylül Perşembe günüyle birlikte devam ediyoruz. Ay Yengeç Burcu'ndaki seyrine devam ediyor olacak ve Plüton'dan karşıtlık alacak. 30 Eylül Perşembe gecesini 1 Ekim Cuma'ya bağlayan gece geç saatlerde ve 2 Ekim Cumartesi günü ayın konumu gereği yükseliş beklenebilir. 3 Ekim Pazar günü gece saat 11 ile birlikte 4 Ekim Pazartesi sabaha karşı saatlerde ayın Tuban sabit yıldızı ile kavuşumu bizlere güzel şeylerin habercisi. Tuban hazineleri güçlendiren bir yıldız, ciddi yükseliş beklenebilir pazar günüyle birlikte. Özel gökyüzü koşullarını size bahsettim. Şimdi burçlara geçelim mi? 27 Eylül 3 Ekim arası burçları neler bekliyor? Koçlarla birlikte başlıyoruz. Koçlar hafta sonuna doğru coinlerin yükselişinden şanslı etkileri kendilerine çekebilirler. Hafta başındaki arkadaş tavsiyelerine biraz kulaklarını tıkasalar fena olmayabilir. Boğalar haftanın başında kaybediyor muyum acaba diye düşünseler de fırsat onlarla birlikte hafta sonunda coinlerini büyütebilirler. Ve İkizler Burcu'na geçiyorum. İkizler riskleri göz önünde bulundurarak adım atarlarsa daha iyi olabilir. Yengeç, Aslan, Başak ve Teraziler borçlanmamaya dikkat etmeliler ama bu haftanın en şanslı olanları da sizlersiniz. Akrep, Yay, Kova ve Balıklar alım yapmak için gökyüzünü değerlendirebilecek şanslı etkiler altındasınız. Eşleriniz ve ortaklarınızdan yana da şanslısınız bu arada. Onların kazancının artacağı bir süreç geçiriyor olabilirsiniz.
Özellikle yay, kova ve balıklar dışarıdan duyabilecekleri bilgileri içlerinde sindirerek bu hafta hareket ederlerse daha kazançlı olacaklar gibi görünüyor. Bu hafta 27 Eylül 3 Ekim arasında gökyüzünün coinlere ve burçlara olan özel etkisinden bahsettim. Haftaya gökyüzünün özel koşullarını sizler için tekrar değerlendiriyor olacağım. Kanalımızı takip etmeyi, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bol kazançlı günler dileriz. Sevgiler.